Şimdi niye böyle bir şey söyledin ki? Hadi bir şey biliyorsan söyle, biz de bilelim.
Sakin kalmakta zorlanıyorum. Şimdi sana tane tane soracağım.
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Hançer ve Cihan'ın umutla bekledikleri test sonucu ne yazık ki onları hüsrana uğratmıştır. Mukadder son dakika golü ile birlikte test sonucuyla oynayarak çocuğun Beyza'dan olduğunu göstermiş oldu. Büyük bir umutla bekleyen Hançer bir kez daha yenilgiye uğramış oldu. Fakat bu sefer işler farklı şekilde gelişecek. Sıla Mukadder ile ilgili öğrendiği gerçeği ona karşı kullanmaktan çekinmeyecek ve bu gerçek en kısa sürede ortaya çıkacaktır. Cihan'ın abisinin ortaya çıkması ile birlikte ne yazık ki Sinem ve Melih ilişkisi bir kez daha karanlıkta kalacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Gelin dizimiz hakkında daha fazla bilgiye sahip olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.